Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Good morning arkadaşlar. Şimdi ben bir güzel kahvaltı yapıyorum. Kendim Gana kahvaltı hazırlanıyorum. Çünkü bugün hafta sonu. <laughs>
<laughs> Nuru kahvaltıyı hazırladığı için kahvaltımız biraz Gana kahvaltısı. Birazdan çekeriz size.
Aynen.
Ama Gana karışık ya.
Her koyun kendi koyuna diyorlar, değil mi?
Nuru da bunun Türkçesini asla öğrenemedi. Yıllardır aynı şeyi söylüyor.
Her kuzu kuzunun kuzuna. <laughs>
<laughs>
Ya herkes kendi yemeğini arkadaşlar, değil mi? Kendi yemeğimi yapıyorum burada da. Mami.
Doğrusunu bilenler yorumlara yazabilir mi? Doğru görsün.
<laughs> Doğrusunu sen söyle, değil mi bilmiyorsun?
<laughs> Söylemeyeceğim.
Bilmiyorsun.
<laughs> Bu palmiye yağı arkadaşlar da kızartma yaparken böyle özellikle plantain'de kullanıyoruz ama çok nadir tüketiyoruz.
Bilmiyorsun.
Yani her zaman tükettiğimiz bir şey değil. Zaten nadir tüketildiğinde de zararlı değil.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi birazdan göstereceğim etrafımı. Evimin her yerde yapraklar dolu. 2 haftadır hiç süpürmedim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ben bu batarya Venom Batteries'tan geldi. Gerçekten tamamen performans görmedim henüz ama öncelikle paketleme şekli anlatmak istiyorum. Çok güzel paketlemişler geldi. Bu cihaza uyumlu oluyor. Evdeki sizin de farklı matkap olur, ondan sonra chainsaw olur, farklı farklı evdeki tools'larla onlardan bataryalar uygun fiyattan alıp kullanabilirsin. Bununki batarya kendisi bu. Şöyle bir yan yana koyalım. Benim çim biçme makineyi elektrikli arkadaşlar, dolayısıyla şarj ederek kullanıyorum. Mazotlu kullanmıyor. Kendiyle gelen batarya bu. Aynı boyut. Tabii ki böyle genişliğini bunun biraz daha geniş ama tabii ki performans bakıyoruz, büyüklüğünden değil. Bunun performansta bugün bu yapraklar süpürüp kestikten sonra sizi bahsedeceğim. Bu batarya bütün bahçemi kesmiyor. Yani arka bahçe keserken bitiyor, şarj ediyorum. Ama artık Venom bataryasından aldığım bataryadan dolayı artık bunu şarj bitti mi sıkacağım, bunu takacağım. Yani uygun bataryayla makinenizin batarya destek için Venom bataryasından alabilirsin. Bence çok güzel bir şey. Bu 5.0, bu 56 volts. Yani birbirinden biraz farklı ama bir deneyelim. Size deneyimlerimi göstereceğim. Şöyle takınca tam oturtuyor yani. Şöyle kapatabiliyorsun. Tamamen uyuyor. Açıyorsun. Böyle çıkartabiliyorsun. Basınca gidiyor. Şimdi makineyi çalıştıralım bu bataryayla beraber. Bu arada bataryanın da şuradan ölçebilirsin. Şarj olup olmadığını bu düğmeye basarak. Makineyi çalıştırıyorum. Ben bunu denedim ya bu arada.
Yani şimdi Venom'u taktım ve makineyi çalıştırdım. Harika, harika, güzel. Şöyle de ölçebilirsin. Kendi bataryaya bırakacağım şimdi ama öncelikle dediğim gibi sizi bahçemi göstereyim. Normalde kendi bataryamla, makinenin bataryayla buradan kesip şuradan benim bahçe buraya kadar uzatıyor. Yani sadece arka kısmından bile çıkmıyorum. Batarya bitiyordu. Dolayısıyla benim için bu Venom batarya çok güzel bir şey olacak. Siz de düşünürseniz size aşağıda link bırakacağım. İnceleyebilirsiniz. Bahçemi şu şekilde, arka bahçemi. Bu videoda size göstereceğim Venon'un bataryanın da verimliliği de nasıl. Fiyat zaten uygun ve gerçekten düşünürseniz aşağıda link bırakıyorum, inceleyebilirsiniz. Şimdi ben yapraklar başlayayım süpürmeye. Kesip süpürmek biraz kötü olur gibi geliyor bana da bilemedim. Sonra birlikte yapraklarla süpürelim diyor. Ama bu sefer çim içine girmeyecek mi? Arkadaşlar kararımı değiştirdim. Çünkü hanım inanıyor ki kesip ondan sonra süpürmek daha mantıklı. Aslında da çok doğru değil mi? Çünkü süpürüp kesip tekrar süpürmek ya da anlamadım. Yani kesip yapraklar da tekrar toprağın içine girer değil mi? Şey olur, gübre olur. Yeni bataryamı taktım şimdi. Onunla kesip yapabilirim.
Arkadaşlar şunu göstereceğim size. Hala şarjı var. Ama tabii ki sadece arka bahçemi kesmedim. Ama ön bahçeyi komple kestim ve hala şarjı var. Yani gerçekten batarya güzel. Beğendim. Arkadaşlar şu an Venom Battery'sinin web sitesi burası. Aşağıda da link bırakıyorum size. İlgili arkadaşlar ya da ilgilenmek isteyen arkadaşlar inceleyebilirsiniz. Ben memnun kaldım gerçekten, dedim zaten videoda kullandım. Sonra ben de deneyimlerimi paylaşacağım size. Gerçekten bu bataryayla benim bataryamla beraber artık çim kesime çıktığım zaman bütün evimi, bahçemi, ön ve arka kısmı kesebileceğim. Bence uygun fiyat olduğu için siz de inceleyebilirsiniz.
Aşkım nasıl ama? Çok zor değil mi?
Çok zor.
Ya bir de top...
Ama yani böyleydi. Ben böyle biliyordum. Sen bana söyleyince ben böyle yaptım. Gel böyle yapacaksın. Süpüreceksin sonra keseceksin.
Bebeğim ben sana dedim ki kesip toplama. Sen kesip bırak.
O zaten yine böyle olurdu. Çünkü o kesip %100 toplamıyor. En iyisi bu. Daha bu yapraklar tam haldeyken böyle alacaksın. Ama bu da fena değil. Çünkü ben internette baktım. Bu gübre oluyor işte.
Neyse aşkım öyle.
Parçalanmış ya.
Ama ya şu zamanı geçti ya. Nasıl olacak bilmiyorum ya. Ama bence aşkım yapraklar hala dökülüyor ya, tekrar gelirler diye düşünüyorum.
Şu köşeden aldım geldim. Of. Daha da var. Bunlar hepsi dökecek daha yani. Yaptığımız işi tekrardan baştan yapılacağını belli yani. Şimdi küçük robot getireyim. Küçük robot buralar süpürtüreceğim. Bakalım iyi iş çıkacak mı? Onu kurayım da getireyim.
Arka bahçeye geçtik. Ben şimdi ön bahçeyi yıkadım. Nuri orada bu arka bahçeyi yapraklarını toplamaya başladı. O topluyor. Ben de bir yandan şu poşetin içine toplayıp atıyoruz. Atıyorum ön tarafa. Dün uzun bir süre üfleme makinesi baktık. Şimdi bizim normalde hep kullandığımız bir marka var ve onun şarj aletleri var. Ona uygun bir marka bakmamız gerekiyor. Onun için biz araştırıyoruz. Acele etmek istemiyoruz ama işimiz de var. Bir türlü onu alamadık yani, onu alacağız yani. Şimdi diyenler olacak, niye onu almadınız, bu kadar uğraşıyorsunuz diye. Farkındayız, biliyoruz. Ama zamanı var işte. Biraz daha araştıralım, ona göre alacağız. Değil mi kocacığım?
Yani ben böyle spor yapıyorum mesela.
Ama ay çok sportifsin kocacığım ya. Spor deyince de Nuri.
Aydın nerede? Seni de oraya git.
İçeri gönderdim onu, içeri gönderdim. Terlik giy...
Aydın.
İçeri gitti diyorum, eve gitti.
Tamam.
Çağırma sakın, aman diyeyim. Terliklerini giydiriyorum, geri çıkıyor, giydiriyorum, geri çıkıyor. Hasta olacak. Geri çıkarıyor sürekli. Bahçeyi temiz görmeyi özlemişim be.
Hayır. Ben şu an bile terliyorum içinde yani o kadar.
Terliyorsun da işte ayakkabısızlık üşütür ama aşkım. Ben şu tarafı yapmıştım ya. Biraz o taraf gene az, yoksa o taraf da bayağı fazlaydı yani. Şu ağaç bakın zaten kel oldu. O kelliğin hepsi oraya inmişti.
Yani çok şükür arka tarafta çok yaprak kalmadı. Bir bu kaldı.
Evet, bir o kaldı. Ama gene olur.
Hava rüzgar getirir belki.
Ama en azından bir ay uğraşmayız bundan sonra Nuri. En son artık son yapraklarla uğraşırız en son.
Zaten Aralık'tan sonra bir şey yok. Aralık, Ocak, Şubat bir şey yok yani, kar olacak evde böyle.
Evet. Çıktı arkadaşlar, şuna bakın. Ay neyse artık bitti. Şu garajın orada burayı yıkadım ya. Hortum falan var, onları da toplayacağım, içeri gireceğim. Şöyle bir saat falan bir yatıp sırtımı dinlendirmek istiyorum. Sonrasında kalkıp yemek yapacağım, akşam yemeği. Bugün bir de var ya ne planlar yapıyoruz dün akşam Nuri'ye. Şöyle gezeriz, böyle gezeriz, buraya gideriz, şuraya gideriz falan.
Tertemiz çıktı, hiçbir şey yapamayız.
Şurada yapraklar içine kaldı. Çok güzel. Buralar kestim. Aynı bataryalar ve hala şarjı var içinde. Buradan oraya kadar kestim. Sadece arkaya kesmedik çünkü arkaya çimler çok uzamadı ve yapraklar sürmekle gerçekten canımızı çıktı. Çok zor. Göstereyim size ne kadar süpürdü. Keşke önce de çekseydim. Sanki çekmişimdir. Şu an çimler görebiliyorsun yani. Hepsi ha ta oranınki yaklaşalım. Böyle çim görünmüyordu burada. Böyleydi işte. Şuranın yapraklar gördüğünüz üzere. Hala buraları hepsi süpürdüm. Hala nefessiz bile kaldım yani, fark ediyorsunuz. Ev aldık, canımızı çıktı. Bu şekilde alalım. Hanım hala ön tarafta süpürüyor bir şeyler. Aha, hala süpürüyor. Vallahi ben eve giriyorum. Çok yoruldum. Haşim ben eve gidiyorum. Bittim ben. Gördüğünüz dağ kadar orada şey biriktirmiş. Sadece bizim şeyler biriktirmiş orada.
Arkadaşlar biz karı koca hazırlandık.
Evet, AVM gidiyoruz. Eskiden Ankara'da da böyleydi. Hazırlayıp çıkıp Metabilge'ye giderdik, böyle gezerdik.
Bugün AVM'ye gidiyoruz işte. Sıkıldık ya evde. Dün de evdeydik, evde uğraştık. Bugün de evdeyiz akşam sabahtan beri. Dedik hadi çıkalım. Bunu aldık. Güneş de gitmek üzere ama
Peki benim telefonum nerede?
bilemiyorum. Onu sen bileceksin kocacığım.
Ay, bunlar bisikleti süreceğiz sanıyor. Hadi gelin bisikleti getirin.
Evet orada. Bekle ama araba geliyor. Heyecanlı mısın?
Yeah.
Benim oğlum jumping jumping yapacak ya. Trambolin parka geldik arkadaşlar. Gel anneciğim.
We're not even hungry anymore.
<laughs> Biraz kırgınlığı da var ama alemin. Nasıl geliyordu. Ayakkabıları çıkarmış gene bizimki. Yanık ayak. Şşt. Yanık ayak, niye çıkardın ayakkabılarını gene?
Allah. Sen oğlum
Duydun mu? Ayakkabı giy derdi, ayakkabı giy diyor.
ayakkabı düşmanı.
Gördün mü anneciğim? Nasıl?
Ayakkabı gel abi.
Şaka mı yapıyorsun? Hold on, hold on guys. Ha, burada.
Biz gel, ben montumu çıkarıp geliyorum. Ben montumu çıkarıp geliyorum. Keşke daha rahat bir şey giyseydim ya. Çekeceğim şimdi sizi. Böyle enerji atma yeri burası arkadaşlar. Zıplama yeri.
Neredesin? Neredesin? Ben düştüm burada.
Aa, aşkım bu direkt gömülüyor direkt içine.
Gel gel sakın.
<laughs> Bayağı.
Aydın çok tehlikeli burası sakın.
<laughs> Şimdi size aydın ayrı çekeceğim.
Oo bak buna bak.
Şuna bakın.
Hadi can.
Alim bak nasıl yapıyorlar bak. Aşkım ben atlayacağım. Nuri. Nuri. <laughs> Au! <laughs> Atla.
Evet.
Atla.
Benim oğlum ben su bulayım.
Tamam, su al gel. Ay burası çok zor Nuri ya. Come on dad diyor ya. <laughs> Şunlara bakın arkadaşlar ya.
Yes, come and drink.
Oh, juice.
Go, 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 go. Good job. Now, one, two, jump. <laughs> Good job. Evet, çocuklar olduğu sürece. I am coming through. <laughs> Geleyim mi ben de? Halim çıkamadın mı? Aha, biri orada, elleri görüyorum. <laughs> Şeyin altında.
Kızlar, ben eve geldim. Mutfak dağınık. Çıkmadan önce yemeklerimi yapmıştım. Yani sonra çıkarken de bulaşıkları makineye yerleştirdim. Hemen çıktım, fın toplayamadım ortalığı. Şimdi bulaşıkları makineden çıkartacağım. Nuri'nin yarınki yemeğini falan hazırlayacağım. Öyle işte. Ama Alim'in yok. Çünkü Alim hasta zaten. Bir de ondan da arkadaşlar bugün bütün gün Alim peşine koşturdum. Akşam onları iyiyim dedi. İyileştim falan filan dedi. Ama o zıp zıpa gittikten sonra orada bayağı toz var yani gerçekten. Çok tozlu bir yer. Orada direkt öksürmeye başladı. O yüzden orada zıp zıpta fazla duramadık. Normalde 2 saatimiz vardı. Yani 40 dakikaya durduk ya durmadık. Sonrasında çıktık. Sonrasında yemek yemeye gittik. Burada bir tane Filistin restoranı var. Daha önce şey çekmiştim size. Oraya gittik. Burada eşyalar var. Bugün benim şu makinenin doğrayıcısı var ya, o bozulmuştu. Bozulalı da bayağı oldu yani. Kaç aydır bozuk. Neyse, Nuri onu tamir etti yani. Yani böyle Nur'un da uğraşıp da maşallah yapamayacağı şey yok. Onu da halletti. Kızlar, mutfağı bitirdim, toparladım. Şimdi Nuri'nin yemeklerini koyacağım. Ama tam mutfağı bitirdim, böyle bezlerimi yıkıyorum. Bezlerimi yıkarken halının üstünde cam parçası varmış. Hiçbir şey de kırılmadı. Nereden geldi anlamadım. Cam parçası varmış. Ayağım bir kesildi. Ama bayağı derin kesildi yani. Canım da bayağı acıyor. Neyse, bunu bitirdim. Ben artık yatıyorum. Biraz dinleneyim. Ay sızladı yani. Canım da benim hiç tatlı değildir. Normal bir yerde ani bir kesik falan olduğunda. Ama şükürler olsun bana geldi yani. Çocuklara gelmedi değil mi Nuri?
Çocuklara gelmeden en azından videomuz bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hoşçakalın.
Teşekkürler arkadaşlar.